Şehriban, spor yapmak da acıktırıyor insanı. Yesene sen de.
Vallahi inanamıyorum Fatmiş. Spor yapmaya börekli mi geldin sen?
Ye kız ye.
Yemem Fatmiş. Düğünde insanlara ben Ceyhun annesine bak traktör lastiği gibi göbüş yapmış dedirtmem. Kız sporumuz bitsin. Ben üstüm başımı değiştireyim. Kandemir Bey'e gidip şu nikah tarihini kesin öğrenelim. Salon tutacağız daha kız. Patatesli mi kız o? Ay vallahi insanın nefsini zorluyorsun Fatma. Yasak bundan sonra spora börekle gelmek.
Sen belediyenin yaptığı bu spor aletlerinde spor yapıp da zayıflayan gördün mü anacığım hiç?
Vallahi ben de görmedim Fatmiş. Hepsi totişli popişli kadınlar. Ama ben ilk olacağım Fatmiş. Kalk eve de yürüyeceğiz.
Dolmuşa binelim bari ya.
Yok, çıkartacağım sana o yokuşu. Bayra karşı, bayra karşı.
Ben o kuş çıkamam be anacığım.
Çıkacağım Fatmiş. Rahmetli annem derdi. Gördü tabii tuzun yokuşunu belden aşağısı. Tövbe estağfurullah, konuşturuyor beni. Çıkacaksın o yokuşu Fatmiş. Hayır Fatmiş, yemeyeceğim. Zorlama beni. Kalk hadi.
Sen nereden tanıyorsun Ferdi'yi? En son ne zaman gördün?
Ben pek tanımam abi. Bir sefer gördüm. Aynı iş üzerindeydik. Merhaba ben Ferdi dedi. Çok yardımcı oldu bize.
Merhaba ben Ferdi dedi.
Evet, merhaba ben Ferdi.
<laughs> Çok yardımcı oldu size.
Çok yardımcı oldu.
Lan seni. Bana bak. Bana yalan söyleme, tamam mı? Bana iftira atma. İnsanlar hakkında iftira atma. Bak, bana şimdi detaylı bilgi ver. Tamam, ben de içeride seni rahat ettireyim.
Tabii abi.
Şimdi o soygun nerede oldu?
Tarabya'da bir villadaydı abi. Çok uzun zaman oldu. Ben de burada görünce şok oldum. Dedim önce birine mi benzettim acaba?
Ben benzeteceğim seni. Sen Ribery'i tanır mısın Bayern Münih'te? Ha? Ona benzeteyim mi buradan buraya? Yok. İstemez. İyi. Bana detaylı bilgi ver o zaman. Anladın mı? Bana detaylı bilgi ver oğlum bana. Ferdi'nin yanında kim vardı? Kime çalışıyordu Ferdi? Kime çalışıyordu? O soygunda ne çaldınız? Bana bunlarla gel, bana bunlarla gel. Bana bunları anlat oğlum, bunları anlat bana.
Abi ekmek musaf çarpsın bilmiyorum. Abi ilk onlar girdi. Hareketi yapmıştık biz.
Ben senin dilini koparırım ha. Senin o dilini ben kopartırım. Anladın mı? Senin o dilini ben kopartırım. Çıkar o dili. Çıkar o dili, çıkart bunu. Çıkart o dili.
Ceyhun. Abi.
Ne var? Ne?
Sakin.
Çıldıracağım bu manyak yüzünden.
Ne oldu bir anlat, sakin ol.
Tanıyormuş Ferdi'yi bu.
Tamam tanıyor yani, tanıyor derken ne?
Kızım hırsızmış Ferdi, öyle diyor.
Ne diyorsun Ceyhun sen? Nasıl yani, Ferdi şimdi hırsız mı?
Ne bileyim bu pişkin öyle diyor, başka bir Oğlum bak lan. Bak bak bak.
Tamam sakin ol, çözeceğiz tamam.
Nevizadeler tarih severiz değil mi? Biz Kandemir'le çok severdik lisedeyken. İkinci Mahmut dönemini hatırlıyor musun Kandemir?
Her türlü Mahmut'u hatırlarız biz.
Konuya gel Firuz.
Konudayım zaten Kandemir'cim.
İkinci Mahmut döneminden kalma bir kılıç var müzede. Çok kıymetli bir kılıç. Yeniçeriler için yaptırılmış özel.
Allah Allah.
Ne oldu yani?
Hiç sen böyle Yeniçeri falan deyince Allah Allah diyesim geldi.
Sen bize yani gidin baya baya müzeyi soyun diyorsun öyle mi?
Yani.
Ya bu devirde müze mi soyulur ama ya?
No ama sen de yani ne oldu? Ne oldu? Korktun mu? Ne oldu? Korktun mu? Korkma. Çünkü bu sefer bayağı kıyak geçtim size. Yarın müze boşaltılacak.
Firuz unut bu işi. Çok riskli. Müzenin güvenliğini, durumunu, trafiğini öğrenmemiz günler alır.
Yahu avantajınız var bu sefer bir sürü. Şey gibi düşünün yani. Ha, oyun gibi düşünün. Barcelona'ya almışsın gibi. Messi vereceğim bu sefer size. Müzenin eski güvenlik müdürü bizden yana. Arkadaşım benim yardımcı olacak. Krokidir, şifredir, kapı açmaktır falan. Her konuda kılıç yarına lazım.
Abi sen de taktın mı takıyorsun. Kılıç da kılıç, kılıç da kılıç. Çok mu lazım? Çok. Çok mu lazım?
Ya biz sana nasıl güveneceğiz ha? Belge almaya bizi boş ev diye gönderdin, evde bir dünya karambol yaşadık. Üzerine Greta diye bir tane kadın getirdin. Kadın kaçtı, kadını zor yakaladık. Bir tane Muammer diye başımıza manyak sardın. Şimdi de kimsenin cesaret edemediği müzeye gidin soyun diyorsun öyle mi? Ya sen bilerek mi yapıyorsun bunları ya?
Ya senin derdin bize işkence çektirmek değil mi? Sen ruh hastasısın ya.
Bana bak. Bak eskiden abimizdin falan diye arada bir böyle saygı duyayım diyorum. Ama duyamıyorum. Senin böyle karizmatik kötü ayaklarını ben şahsen yemiyorum ya. Yemiyoruz yani.
Firuz başka işle gel. Biz bunu istemiyoruz.
Ama siz bana her seferinde tehdidimi hatırlatmak zorunda bırakıyorsunuz beni yani. O zaman da tadı kaçıyor. Olmuyor ki yani. Can sıkıcı, ben de sıkılıyorum. Ne o görmemişin şantaj kaseti olmuş. Her defasında...
Tamam, tamam. Baho sen bir araştırma yap. Ona göre biz de içeri giriş taktiğini geliştiririz. Hadi güle güle.
Yalnız bir dakika, benim adama o güvenlik şeysini kim arayacak? Yardımcı olacak adam size bayağı.
Bana bak, bu ekibi ben yönetiyorum, haddini bil.
Abi tamam merak etme ben giderim.
Ya denizcinin masum güzel kızını da hırsız yaptın ya. Çok kötüsün. Ne diyorsun?
Abi hiç bize yakışamıyor. Abi sen de gerçekten ne kadar yılan bir insanmışsın ya. Vallahi billahi ya. Yılan, yılan. Ahmet Yılmaz, yılan.
Yalnız bana sadece iş arkadaşlarım Ahmet Yılmaz der.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?